Herkese merhaba sevgili dostlarım. Özellikle yavaş konuşuyorum ki Azerbaycan'dan olsun, Belçika olsun, Almanya olsun oralardan da izleniyorum. Oralardan da güzel mesajlar alıyorum. Şimdi hepinize merhaba tekrardan. Azerbaycan, Almanya, Türkmenistan, Afganistan'dan da izleniyorum bu arada. Oradan da mesajlar var. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Belçika çok teşekkür ediyorum. Brezilya unutmadım. <laughs> Unutunca bazen kızıyorsunuz bana ya. Tamam, kızmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz benim yanımda olduğunuz için hepinize minnettarım. Ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Abone olup beni desteklediğiniz için, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sevmeyenlerim de beni izliyor. Onlara da teşekkür etmek istiyorum buradan, her ne olursa olsun. Evet, bugün aklımdaki kişiyle bakalım ne olacak? Kartlarımız bizi nereye götürecek? Nasıl bir açılım olacak? Bakacağız. Uyumlanıyorsak dediğim gibi abone olalım. Ee, sorularınız varsa bakın ara ara kişiye özelde açılımlar yapıyorum. Bunu biliyorsunuz. Sorularınızı yazın bana. Nasıl bir açılım istediğinizi yazın. Ben ona göre yapıyorum zaten. Evet, başlıyorum. Aklımdaki kişi bakalım an itibariyle bizimle ilgili neler düşünüyor. Şimdi öncelikle beni izleyenim cesur olmak zorundasın. Bir. Korkmaman gerekiyor. İki. Çünkü çevrende bazı olaylar dönüyor ve bu tarz kişileri silkelemeniz çok önemli. Bunun için de cesur olmanız gerekiyor. Kurtulmanız gerekiyor. Çünkü aynaya bakıp kendinizin dışında olan tavır ve davranışlar sizi çok rahatsız ediyor. Bundan kaynaklı. Burada şöyle de düşünebilirsiniz. Ya ben çok ezildim şimdiye kadar, artık ezilmek istemiyorum. Ama çevremdeki insanları da kırmak istemiyorum. Fakat onlar beni kırıyorlar. Benim arkamdan işler çeviriyorlar. İki yüzlü davranıyorlar. Bunu yüzünüze baka baka yapıyorlar. Ama dediğim gibi tavır ve davranışlarınız her şeyi değiştirecektir. Öncelikle sen ne istiyorsun? Nasıl yaşamak istiyorsun? Hemen bunu duruşuna yansıtacaksın. Yaşam tarzına yansıtacaksın. O zaman insanlar sana didikleyici bir şekilde tavır ve davranışlarda bulunmayacaklardır. Şimdi aynaya bak ve içinden sürekli seni çok seviyorum, seni çok seviyorum, sana çok değer veriyorum, sana çok değer veriyorum. Bunu sürekli tekrarlamanı istiyorum. O zaman inan ki kötü alışkanlıkların bile varsa bunlardan vazgeçeceksin. Devam ediyorum.
Aklımdaki kişiyle ilgili korunuyorsun. Bu arada onu söyleyeyim. Ee, kendini koru kağıdım şöyle çıktı. Az önce de söylemiş olduğum gibi dedikodu, yalan, dolan. Demek ki bu dönemde çok fazlasıyla göze batıyorsun, onu söyleyeyim sana. İnsanlar senin arkandan çok fazlasıyla işliyor. Buna dikkat et. Tamam, kendini koruman bir takım entrikalar var. Ama burada korunuyor ve rehberlikle destekleniyorsun kağıdından dolayı. Bu sana yapılacak olan yanlışların ortaya çıkacak olduğunu, bundan dolayı da hiçbir şekilde korkmaman gerekmiş olduğunu gösteriyor. Onun için en başta zaten çıktı ya, cesur ol, kendini koru. Bu çok önemli. Evet, bakalım aklımdaki kişiyle ilgili senin psikolojik durumundan sonra neler yaşanacak sevgili dostum. Evet, bir ara yoksunlukta yaşamışsın. Çok fazlasıyla mücadele vermişsiniz. Sen de mücadele vermişsin. Aklımdaki kişi de mücadele vermiş. Yalnız bu mücadele birbiriniz için verilen mücadele değil. Geçmişte ayrı ayrı vermiş olduğunuz mücadeleler senin iş hayatında veya hayatta belki yerin dibine vurdun da tekrar yukarıya çıktın. Aklımdaki kişi de aynı tarzda. O da çok fazlasıyla mücadele vermiş olduğu için birçok konuda yoksunluk yaşamış. Yani düzgün insanı bulamamışsınız. Her ikiniz de düzgün insanı veya birbirinize uygun kişiyi bulamamışsınız. Ama şu an buldunuz. Şu an buldunuz. Onun için belki de birbirinizi çok fazlasıyla iyi anladınız. Onun için onunla zaman geçirmeyi çok seviyorsun. Ve bir ara zaten bir acı, sanki aşk üçgeni içerisinde kalmış gibi hissetmişsin kendini. Ama akabinde zaten sana karşı dürüst ve doğru davranan bir insanla bir aradasın. Sana acı veren ne? Bu çok önemli. İnsanlar mı? Partnerin mi? Kaybetme korkusu mu? Bunlar çok önemli. Geçmişindeki kişi sana çok acı vermiş. Evet. Geçmişindeki kişi seninle ilgili şu an duyguları gerçekten boşalmış ve kendisine ait bir yaşam kurmuş ama sen çok zede almışsın. Hala onun etkisi altındasın ve şu anki aklımdaki kişiyle ilgili de aynı tarz olayları yaşamaktan korkuyorsun ki aklımdaki kişi şu anki kişi geçmişteki kişinin tam zıttı. Yani korkmana gerek yok fakat arkandan gerçekten çok fazlasıyla işler dönüyor. Bunun için kendini koru. Geçmişte yaşamış olduğun hiçbir şeyi hazmedemediğin için şu an sanki sinir boşalması denir ya, ara ara böyle birdenbire beynimize vurur, aklımıza vurur, elimiz ayağımız titrer ya, o tarz bir pozisyonla karşı karşıyasın.
Bunu yaşamanı istemiyorum sevgili dostum. Ve şöyle bir durumda var. Aklımdaki kişiyle her zaman bir arada olmadığınız için ara ara şüphelere de düşüyorsun. Ama aklımdaki kişiyle dertleşebiliyorsun. Aklımdaki kişiyle açık ve net olabiliyorsun. Şu anki hayatınızı tam net kurmak için hedefleriniz var. Aklımdaki kişinin bir takım plan ve projeleri var. Bu nedir? Bir evi tamamlamak olabilir. Veya bir yerden parayı daha çok temsil etmiş ama alacaklı, bekliyor, stres yapıyor. Bu stres tavır ve davranışlarına yansıyor. Belki sana durumu farklı yansıtıyor ama yine de açık davranıyor. Kafan rahat olsun, olur mu aklımdaki kişiyle ilgili? Birazcık daha sabırlı olalım. Birazcık daha hedefimize ulaşmak için bekleyelim. Çünkü amacımıza ulaşıyoruz. Yani korkularımızdan arınmamızda fayda var. Burada yaşamış olduğunuz ve yaşayacak olduğunuz olaylar çıkmış. En başta ne yapıyoruz? İnsanlara güvenmiyoruz. Çok yıpranmışız. Ama boyut atladık. Bakın şimdi önceden buradaydınız. Tamam mı? Siz buraya çıktınız. Şöyle göstereyim. Siz yukarı çıktınız. Aşağıdakiler artık anlaşamazsınız. Çünkü sizin aklımdaki kişinin size vermiş olduğu fırsat ve imkanlar çok daha iyi. Bu aşağıda kalanlarla artık temasınız, iletişiminiz çok daha farklı olacaktır. Önce seni bir sömürmek isteyeceklerdir. Senden para isteyebilirler, seni batırabilirler. Bunlara karşı sen iyilik yapıyor olmana rağmen arkandan dönen bir takım entrikalar, ayrılmanızı bekleyenler, ayrılmanızı isteyenler, bunun için <laughs> dualar edenler, artık ben bunlara kıskançlıktan çatlayan insanlar diyorum. Çünkü kendi hayatlarında mutlu değiller ki kıskanılıyorsun. Değil mi? İnsan arkadaşının mutluluğu için mutlu olmalı ki yükselebilsin. Onlar aynı yerde kalacaklar. Kafan rahat olsun, olur mu? Onların arasına sadece gireceksin, çayını kahveni içeceksin, hiçbir laf vermeyeceksin, hiçbir şekilde muhatap etmeyeceksin. Çünkü sen onların kişileriyle, sevdikleriyle veya işte eşleriyle muhatap olmuyorsun. Onlar senin mutluluğunu kıskanan insanlar olmuş olduğu için senin anlattığın her şeyi farklı değerlendirip dalga geçecekler. Belki seni iğneleyecekler. Belki sana böyle nifak tohumları diyorum ben, onu ekecekler beynine.
Diyecekler ki güvenme. E sen bir onların yaşamlarına bak bakalım. Neden izin veriyorsun? Verme, artık değiş. Tamam. Artık geçmişi geçmişte bırakman gerekiyor. Bak kendini koru kağıdı bunun için çıktı. Bunun için ayna kağıdım çıktı. Sen kimsin? Ne istiyorsun? Hangi konuda değiştin? Buna bakman gerekiyor. Bu çok önemli. Aslında bu açılım o kadar önemli bir açılım ki size önemli alternatifleri gösteriyor zaten. Ne yapmanız gerekmiş olduğunu da gösteriyor. Gereksiz yere kendinizi depresyona sokuyorsunuz. Bu hoş değil ki. O zaman çıkmazlarla boğuşursunuz ve sürekli insanlara ilişkinizi, kendinizi kanıtlamak için uğraşır uğraşır durursunuz. Ama siz ulaşılamaz olduğunuzda, tavır ve davranışlarınızı değiştirdiğinizde hadi bakalım kim sizin arkanızdan ne konuşabiliyor, ne yapabiliyor, bunlara bir bakalım. Evet, lütfen olumlu düşünüyoruz çünkü zaten olumlu olaylar senin önüne geliyor. Olumlu güzel olayları yaşayacaksın. Herhangi bir tedirginlik yapma. Aklımdaki kişi de diyor ki zaten diyor hani bu tarz olayları diyor ve insanların söyledikleri, insanların yaptıkları, bakın bu böyle kayınvalide tarafı olabilir, anladınız mı? Sizin kendi aile tarafınız olabilir. Bunlar bile sizin ilişkinize bir çomak sokma çabası içerisinde olabilir ama aklımdaki kişi diyor ki lütfen hiçbir şey ciddiye alma. Espritüel takıl, gerekli olanlarla muhatap ol. Benim yaptıklarımı da çok ciddiye alma. Şu an ben beklentilerim var. Beklentilerimin gerçekleşmesi için uğraşıyorum, çaba gösteriyorum ve stresliyim. Bana anlayış göster. İnan ve güven diyor. Zaten buna ihtiyacın vardı. İnan ve güven diyor. Bu çok önemli. Anlaştık mı? Evet, iki tane olumlu düşün çıktı ya. Hani e, lütfen geçmişi tak bırakıp kişiliğimizi değiştireceğiz. Ruhsal dalgalanmamızı değiştireceğiz. Partnerinin de zaten istediği bir takım olaylar var. Onlar gerçekleşiyor. Maddiyatla ilgili. O zaten seninle mutlu, diyor ki benim partnerim e, benim yanımda olsun. Ben dünyaları delerim, her şeyi yaparım ama tek başımayken bir oradayım, bir buradayım, amaçsızca yaşıyorum. Burada sizin desteğinize fazlasıyla ihtiyacı var ki hemen görüyorsunuz destek kağıdı çıktı. Birbirinize destek olmanızı istiyor aslında aklımdaki kişi. Ve diyor ki beni anla diyor. Yani benimle savaşacağına diyor, benimle beraber adım at diyor. Geçmişte kalıp kendini depresyona ve üzüntüye sokacağına benimle beraber kal diyor. Ya bence bu açılım çok güzel oldu sevgili dostlar.
E, lütfen dikkate alın. Bence önemli bir açılım. Çünkü vermiş olduğu uyarılar, size göstermiş olduğu sistem bambaşka bir hayat tarzına geçiş olduğunu, onu taşıyabilmenizin çok önemli olmuş olduğunu gösteriyor. Bakın, zengin olup da o zenginliği taşıyamayıp tekrar gümleyen çok fazla insan var, değil mi? Önemli olan bulunduğumuz konumu taşıyabilmemiz. Evliliğimizi, partnerimizi, bunları koruyabilmemiz çok önemli. Dik duruş, en başta da söylediğim gibi cesur ol ve güçlü dur. Bu çok önemli. Direkt uyarı sistemli girdi çünkü tarot kartları. Bence harika bir açılım oldu sevgili dostlar. Lütfen kolektif bir açılımdır. Ne zaman denk geldiyseniz mutlaka ki sizin hayatınıza dokunacak bir açılımdır.